Kur'an-ı Kerim'in 97. suresi olan ve aynı adı taşıyan Kadir Suresi, bu gecenin fazileti hakkında nazil olmuştur. Surede Kur'an'ın Kadir Gecesi'nde indirildiği ve sözü edilen gecenin 1000 aydan daha hayırlı olduğu belirtilir. Kadir Suresinde bildirildiğine göre, bu gecede Allah'ın izniyle melekler ve Cebrail yeryüzüne iner ve gece boyunca yeryüzüne esenlik hakim olur. Kur'an-ı Kerim'de bu gecenin Ramazan ayında olduğu anlaşılmaktadır. Hadislerde verilen bilgilere bakıldığında her ne kadar 27. gecesi öne çıkıyorsa da, net bir bilgi olmadığından bu gecenin Ramazan ayının son 10 veya 7 günü içerisinde aranması gerektiği düşünülmektedir. Kadir Gecesi'nin Ramazan ayı içerisinde hangi gece olduğunun gizlenmesi, sadece bir geceye özgü ibadet etmek yerine, müminlerin her geceyi Kadir Gecesi gibi bilip, o gecelerin feyzinden faydalanmaları içindir. Nitekim bir hadiste, İnanarak ve mükafatını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'ni ihya edenlerin geçmiş günahlarının affedileceği müjdelenmiştir. Kadir Gecesi'nin tespitiyle ilgili birçok alim çalışma yapmıştır. Bunlardan biri de İmam Abdülvehhab Eş-Şa'rani Hazretleridir. Kadir Gecesi'nin kaçıncı gece olduğunu Ramazan-ı Şerif'in ilk gününe göre şöyle tespit etmiştir. Ramazan-ı Şerif, Pazar günü girerse 28'i 29'a bağlayan gece. Pazartesi günü girerse 20'yi 21'e bağlayan gece. Salı günü girerse 26'yı 27'ye bağlayan gece. Çarşamba günü girerse 18'i 19'a bağlayan gece. Perşembe günü girerse 24'ü 25'e bağlayan gece. Cuma günü girerse 16'yı 17'ye bağlayan gece. Cumartesi günü girerse 22'yi 23'e bağlayan gece. İmam Şa'rani Hazretleri 30 sene Kadir Gecesi'yle bu usule göre müşerref olmuşlardır. Birçok evliya da bu usulle Kadir Gecesi'ni bulmuşlardır. Kadir Gecesi'nin tespitiyle ilgili bazı belirtiler olduğu da söylenmektedir. Bunlar: Kadir Gecesi'nde hava berrak ve güzel olur. Gökyüzü bulutsuzdur. Güneş ışınları gözü almayacak şekilde hafif olur. Hava ne sıcak ne de soğuktur şeklindedir. Muhakkak bu gecede yapılacak en mühim ibadetlerden biri duadır. Nitekim Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, "Ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilecek olursam, o gece nasıl dua edeyim?" diye sormuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etmesini tavsiye etmiştir. Allahümme inneke afuvvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım, sen çok affedicisin, affetmeyi seversin. Beni bağışla.